Domuşuk seveyim, tın tın. Adamım benim, tın tın. Domuşuk seveyim, tın tın. Ha.
Aa!
Bak pizzacıya girdim. Dayanamadılar, motoru verdiler bana kızım.
Ulvi suratına ne oldu? Aa, dayak yemişsin de makyajın akmış gibi gözüküyor. Yoksa bir kadından mı dayak yedin Ulvi?
Ne kadını ya? Kadın nerede ki? Nerede kadın? En has erkeklerden yedim kızım daha ben. En has. Kim çıkarıyor bu lafları ya? Kim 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 kim?
Vallahi kimin çıkardığını bilmiyorum Ulvi. Dün gece seni rüyamda gördüm.
Hayırdır inşallah, nasıl gördün?
Vallahi hiç hayır falan değil Ulvi. Rüyama aleni bir biçimde başka bir kadın getiriyordun. Üstüne üstlük copumun olmaması da cabası. Oradan bulduğum bir takım sarkıtlarla, buzullarla size giriştim ama copum olmadığı için bir türlü hırsımı alamadım ya. Uykumu da alamadım.
Vay. Kadın nasıldı bari? Güzel miydi?
Ulvi, ağzının ortasına bir tane yerleştiririm. Ağzının yağları motorun dişlerine akacak ha. Bak Ulvi, eğer yanında en ufak bir biçimde dişi sinek bile görürsem seni öyle bir komaya sokarım ki seni yaşatmak için motor takmak zorunda kalırlar bir tarafına.
O zaman benim de iki motorum olur aga.
Çok teşekkür ederim Ulvi. Sayende yol parasından yırttım.
Ne demek ya? Küçük kız ne demek yani? Ben hep yol parasından yırtıyorum zaten ha. Bana bak. Bazen sen de böyle şimdi tamam mı şey yaparsın. Ucundan tutarsın işin beraber yırtarız tamam mı?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi ben senin yolunu yordamını yırtmaz mıyım Ulvi? Bu ne gerizekalı, bu ne çırpık hareketler ya? Arkaya kız bindirmeler, yırtık pırtık konuşmalar. Neden benim rüyalarımın tersine davranılıyor Ulvi?
Sebo bir sakin ol bir dur ya. Babasını tanıyorum ben o kızın ya. Evet hemen yanlışa çek. Hemen yanlışa çekiyorsun. Üst komşuma benim.
O senin üst komşunsa bu da senin koruman gereken üst tutuşun. Bak Ulvi, eğer bir daha arkana bir kız bindirirsen hiç üşenmem seni yanlışa sürüklerim. Bu dizini açar içine kışlık turşu doldururum.
Sabah. Vallahi var ya bana kışlık işkence yapma. Yemin ediyorum var ya hiç ummadığım bir anda motorumun arkamdan gelirim çarparım sana.
Ha ha ha! Tehdit! Sen beni mi tehdit ediyorsun?
Ha, belki sana bir şey olmaz. Ben düşerim motordan fırlarım belki bir yerde. Ama var ya aga eylerim bu eylemi. Eylerim lan bu eylemi.
Vah! Vah! Çok korktum.
Tamam. Sakin. Sakin kokuşum. Sakin aşkım. Bak Ulvi, seni son kez uyarıyorum. Bu aralar algılarım açık, antenler havada ve inan bana gayet iyi çekiyor. Dört barem. O yüzden bir daha bu motorun önünde, arkasında, sağında, solunda herhangi bir şekilde kız görürsem onu bırak. Şu omzunda bir adet dişi sinek görürsem benim kesici ve delici yüzümde karşılaşmak zorunda kalacaksın Ulvi. Bu kadar.
Anam beynim parçalandı ya lan. Şş, korkma ya korkma. Allah Allah hayat. Ben var ya ardımda çok can taşıdım. Ama hayatımda ilk defa tıpçı taşıyorum. Anam. Aa, sıksın orayı biraz daha. O tuttuğun yeri biraz daha sık sık sık. Orada yumruğum var, bezemi var. Orada bir şey var ya. Teker üstündeyken muayene etsene beni birazcık. Çünkü sigortam yok.
Ha, burası mı?
Ha, ha, sık sık sık.
E bu ötüyor.
Ha?
Bu ne bu? Ay Ulvi.
Ulvi! Ulvi! Allah'ın cezası! Gerizekalı!
Aa, anam. Allah'ım ellerin yamulsun Seva ya. Çolak kal, çolak.
Beddua etmememiz mümkün mü acaba? Tövbe de. Ay ben ne bileyim senin arkana aldığın kızın Cevahir'in doktoru olduğunu ya. Söyleseydin o zaman.
Allah Allah söylesene neymiş. Allah Allah söyleyecektim ama lafım yarım kaldı. Hemen böyle vurdum bir tane. Sonra az kalsın ben yarım kalıyordum. Vicdansız, orantısız güçsün kızım. Zaten mafyadan da dayak yemişim.
Ayrıca bir şey söyleyeceğim Ulvi. Farkında mısın? Gene bütün bunlar o Cevahir mahalleyi düzenbazı yüzünden başına geliyor. Bilmiyorum farkında mısın yani?
Ya Seva, o benim kardeşim tamam mı? O benim kardeşim. Ondan gelen düğün bayram bana bir güğüm ayran aga. Anladın mı? Sen de git bul kendine bir tane kanka. Çiftler gibi takılırız. Çiftler buluşması yaparız.
Ulvi şöyle ağzının orta yerine bir tane böyle çakasım geliyor ha. Hayır eğer dayak yeterli gelmediyse biraz daha dayak istiyorsan bunu çözebiliriz, konuşabiliriz.
Yok yok ben doydum çok şükür. Allah olmayanlara versin. Geçmişlerin canına değsin Seva.
Amin. Allah cemil cümlemizi dayaksız bırakmasın. Neyse bir şey söyleyeceğim. Bak bende yara bandı bitmiş. Gaz bez falan da kalmamış. Eskimiş onlar. Şuradaki eczaneye gidelim de sana yeni ciciler alalım.
Vallahi mı kız?
Hı.
Artık değişik değişik giyerim.
Tamam. O sevdiğin civcivliden de gelmiş yeni yara bandı kalk.
Yeminle.
Vallahi.
Civcivli.
Vallahi.